Mekanını cennet eyle. Onun yakınlarına başta anne ve babası olmak üzere sabırlar ihsan eyle, güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Fatiha.
Bak şöyle, Melisa buraya bak Melisa. Şu şekilde.
O seviyede işte birinci sınıfa ana sınıfta o seviyeden dördüncü sınıfa kadar.
Oğlumuz Yusuf Ataş için İletişim Fakültesi öğrenciler tarafından yapılan bu açılış bizi gerçekten mutlu etti. Biz biliyoruz ki şehitler ölmez. Evet, ölmedi. Bugün de örneğini gördük. Kendisi adına açılan kütüphanede yani bu okulda öğretim gören öğrencilerin hepsi faydalanacaktır. Umarız bu öğrenciler Yusuf abilerinin izinden gider, ülkesini sever. Ülkenin birliği ve beraberliği için, bütünlüğü için bu okulda görmüş olduğu eğitimlerle yani bu yolda, bu uğurda çalışırlar. Bizim için yapılan bu kütüphanenin açılışı gerçekten yani tamam yapılan bütün Açılışlar, etkinlikler, kendisiyle ilgili yapılan çalışmalar bizim hoşumuza gidiyordu ama bu tür açılışların gerçekten adı, oğlumuz adına yapılan bu açılışın yani bizi mutlu ettiğini sizlere tekrar ifade etmek istiyoruz. Birinci ve ikinci sınıfı burada okumuştu. O zaman Bingöl'de ben görev yaparken burada okuması vesile oldu. 2 yıl yani bir ve ikinci sınıflar burada okudu. Bu okulda da böyle bir şey yapılması gerçekten bizi mutlu etti. Hem Kovancılar'da kendisinin mezun olması hem de bu okulda bir ve ikinci sınıflar okuması, yani bu ilçenin nüfusuna kayıtlı olması bizi gerçekten mutlu etti. Bu çalışmayla ilgili emek veren, emek gösteren başta Fatih hocamıza, Mehmet Fatih hocamıza, sonra İletişim Fakültesi öğrencilerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz bu dönem içerisinde bir sosyal farkındalık projeleri yapmak istedik. Bu proje kapsamında da arkadaşlarımızla düşündük ne yapabiliriz diye. Bu düşünmenin sonucunda da yakın zamanda şehit olan Yusuf Ataş'tan ilham alarak bir onun adına bir kütüphane açmak istedik. Şehidimizin okumaya, eğitime ne kadar önem verdiğini bildiğimiz için kendisinin de okumuş olduğu ilkokulda onun hatırasını yaşatmak için bir kütüphane açtık.
Bir tane kitabı gerçekten okudum. Çok güzeldi. Buradaki kütüphane de harika. Bir sürü kitap var.
Allah sizlerden razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. İnneke leminel murselin. Ala siratin müstakim. Tunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. Ve selamun alel murselin. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin.
Tut dur. Sağa, sola, dön. Dön. İleri bak. Şehit al.
Ve lillahil hamd.
Bir dakika, bir dakika. Aileye öncelik verelim.